Canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben bomba gibiyim. Sizler ne yapıyorsunuz? Ne var ne yok? Hayat nasıl gidiyor? Umarım her şey yerli yerince devam ediyordur. Çalışma süreleriniz nasıl? İyi mi? Gayet güzelsiniz var ya. Şimdi bugün sizlerle birlikte güzel bir denklem çözme sorusu ile karşınıza çıkmak istedik. Bu soruyu kesinlikle çöpe atmıyoruz. Tam AYT'ye yakışır bir denklem çözme sorusu. Gerçekten al bunu AYT'ye koy. Çoğu öğrenci yapar, çoğu öğrenci yapamaz. Zaten başka seçenek de yok değil mi? Güzel. Hadi bakalım daha fazla uzatmayalım. Bizler ekranı küçülterek başlayalım. Ama bu soruyu dediğim gibi lütfen çöpe atmayın. Bizlerden önce dinlemeden sizler birazcık kağıt kalemle uğraşın. Emin olun yakalayacaksınız. Hadi bakalım daha fazla uzatmıyorum. Bizler soruyu küçültelim. Sizler de soruyu durdurun ve çözün. A artı B çarpı C eşittir 2021. A çarpı B artı C de 2020. Denklemini sağlayan A, B ve C kümesi nedir? Ne buldun? Aferin. Şimdi öncelikle A artı B çarpı C eşittir 2021 mi? Evet. A çarpı B artı C de hocam o C biraz G'ye benzedi. 2020 gayet güzel. Bunları bir taraf tarafa çıkartalım. A artı B çarpı C eksi A çarpı B eksi C eşittir. Buradan 1 kalacaktır. Değil mi? Şimdi şununla şunu, şununla şunu, yani ortakları A parantezi alalım. Bir kısımda da C parantezi alalım. A parantezi alırsam buradan çektim 1 kaldı. Buradan çektim ne kaldı? Eksi B kaldı. Aferin. Artı C parantezi alıyorum. Buradan çektim. Evet, B kaldı. Buradan eksi 1. Aferin. Bu kısımdan sonra şurada 1 eksi B var. Burada B eksi 1 var. Şu kısmı eksiyle çarpalım o zaman. Değil mi? Yani şu işareti eksi yaparsam hiçbir sıkıntı olmaz benim için. 1 eksi B eksi C'yi aldım. 1 eksi B eşittir 1 dedim. Gayet güzel. Şimdi 1 eksi B'lerin ortak olduğunu gördüm. A eksi C çarpı 1 eksi B eşittir 1 olmuş oldu. 1 dediğimiz arkadaş 1 çarpı 1'dir ya da eksi 1 çarpı eksi 1'dir. Hocam şu 1 var ya gerçekten üzgün ya. <laughs> Şimdi öncelikle şu kısmı ele alalım. Yani A eksi C'nin 1 olduğunu biliyorum. 1 eksi B'nin de 1 olduğunu biliyorum. A eksi C'nin eksi 1 olduğunu biliyorum. 1 eksi B'nin de eksi 1 olduğunu biliyorum. Doğru muyum? Aferin. Buradan A'nın C artı 1 geldiğini gördüm. Buradan B kaç geldi? Evet, 0. Aferin. Bu kısımdan A dediğimiz şey C eksi 1. Bu kısımdan B'nin 2 geldiğini yakaladık. Şimdi A artı B çarpı C'miz kaçtı bizim? 2021'di değil mi? Sorunun ilk başında biz bunu zaten okumuştuk. B dediğimiz arkadaş 0'sa zaten şurayı komple gidecek, doğru muyum? A dediğim şey o zaman kaç geldi? 2021 gelmiş oldu. A 2021 ise C kaçtır? C de Evet, dinliyorum. Evet, 2020. Aferin. Güzel. Şimdi A'yı 2021 buldum. B'yi 0 buldum. C'yi de 2020 buldum. Bu kısımdan bunları yakalamış olduk. Şimdi bir de şurayı inceleyelim bakalım. A artı B çarpı C yine 2021 diyerek başladım. Şimdi B'nin 2 olduğunu biliyorum. Buraya yazarsam 2C gelecektir. A'nın da C eksi 1 olduğunu biliyorum. C eksi 1 de buraya bıraktım. 2021 cevabımızmış. 3 tane C, bunu da karşıya atıyorum. 2021 de 22 olacak. Gayet güzel. C buradan 674 gelmiş olacak. C 674 ise A kaç gelmiş olacak? 673. Gayet güzel. Zaten B'yi bulmuştum. B de 2 idi. Aferin. İkinci arkadaşlarımız da bunlarmış. Denklemini sağlayan A, B ve C kümesi neymiş? Bir arkadaşımız bu, diğer arkadaşımız burasıymış. Fazla vaktinizi almak istemediğim için buralara biz bulduğumuz sonuçları yazmış olduk. Umarım soru sizlere güzel şeyler katmıştır ki katacağını düşündüğümüz için sizlerin karşısına böyle bir soruyu çıkarmak istedik. Hadi bakalım o zaman sizleri yavaştan uğurlayalım. Bir sonraki soru çözümlerinde karşılaşmak üzere diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Masa başında otururken dik oturmaya ve bol su içmeye özen gösterin. Hoşçakalın.